Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta umarım hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve bol bol para getirir. Terazi burçları için falımıza bakalım. Evet teraziler. İlişkisi olan teraziler niye ilişkinizi hep didişiyorsunuz bilmiyorum ama kavga etmeyin lütfen. Biraz bazı konularda böyle uzatıyorsunuz sanki. Biraz susmayı deneyin, gözlemci olun. Kavga etmeyin lütfen. Evli olanlar, bazı evli, mutlu olan kişiler sanki evliliklerinde eşlerine daha çok önem verecekler ya da bir terazi burcu eşinden daha değer görecek ama bazıları da böyle ufak tefek tartışmalarda büyütecek olan terazi burçları var. Dikkat edin lütfen. Yani biraz gözlemci olun, sakin kalın. Sonrasındaki zaten bu durum hafifleyecektir. Ve bazıları için de belki evlilikle ilgili haberler alacaklar ya da bir anda evlenme teklifi alacaklar. Bazı terazi burçlarına da evlilik var. Yani uzun zamandan beri ilişkisi yok belki bir terazi burcunun ama bir anda evliliğe karar verebilir. Ama ilişkinizde lütfen bu kadar kavgacı, eleştirel ve değişken olmayın. Büyütüyorsunuz bazen belki bazı şeyleri. Bazı terazi burçları sanki hiç böyle düşünmediği bir işe atılabilir ya da düşünmediği bir işi yapabilir. İşle ilgili bir güzel haberleri var. R harfli birisinden gelecek olan bir şey ya da bir aracı vasıtasıyla bir işe mi dahil olacaksınız ya da gireceğiniz işte mi K'lı R'li birisinden haber alıyorsunuz. Birinin ama size karşı bir desteği var, sevgisi var, koruyuculuğu var. Bu büyüğünüz mü bilmiyorum ama size karşı her an böyle arkanızda, sırtınızı yasladığınız birisi var. Belki çok bunun farkında değilsiniz ama o kişi sizi seviyor, sizi düşünüyor, sizin için dualar ediyor. İlişkisi bitmiş olan terazi burçları varsa evliliklerini sonlandırmışlar için söylüyorum. Sanki bu sonlandırma, yani hala böyle ilişkisinde kopamamış olan teraziler var. Yani bitmiş ama aklı hala o kişide olanlar var. Ya da şöyle bir şey.
Evliliği olan bir terazi burcu varsa da dikkat etsin, böyle hiç ummadığı anda eşiniz sizden ayrılmak istediğini söyleyebilir. Ya da işte siz bunun farkında değilsiniz. Aa, bu evlilik devam ediyor diyorsunuz ama bu sonlanabilir ve size büyük büyük yük olarak kalabilir. Yani çünkü şey biter, sonra ay niye yaptım diye üzülebilirsiniz. Kendi içinizde hesaplaşabilirsiniz. Yani çevrenizde sanki böyle birilerini kuran biri var. Belki evliliğinizin sonlanma nedeni de birisi böyle devamlı karşı tarafı, partnerinizi, eşinizi kurmuş. Yani hep işte şunu yap, işte bu böyle, bu dolduruşa gelmek diyeyim. Biraz karşı taraf dolduruşa gelmiş ya da sizin böyle bir dolduruşa gelme durumunuz var. Bu yüzden ilişkinizde sorunlar yaşayabilirsiniz ya da bir sonlanma yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. İki kapı açılıyor size. Yani iş kapısı mıdır, istediğiniz bir ev mi bilmiyorum ama iki tane güzel kapı var. Yani hepinizin farklıdır hayatlarında beklentileriniz mutlaka ama bazısı işte evlilik ister, evlilik kapısı açılır. Evlenmemiş olanlar ya da işte ne bileyim bir iş istiyordur. Uzun zamandan beri çalışmıyordur. Bir iş kapısı açılacak. Yani farklı bir pencereden bakacaksınız artık hayata. Yani işte ev hanımısınız, bir anda çalışmayı düşünebilirsiniz. Ya da çalışıyordunuz, evlendiniz, bıraktınız işi. <clears throat> Sonra bu ayrılıkla birlikte ya da işte evli de olabilirsiniz, devam eden bir ilişkiniz olabilir ama bir anda çalışmaya böyle heveslenip çalışmak isteyeceksiniz. Para kazanmak isteyeceksiniz. Ayrılmış olanlar varsa yeni bir başlayacağı bir işte yeni biriyle tanışabilir. Bu kendinden biraz yaşça büyük biri de olabilir ama yeni biriyle tanışacak olan terazi burçları da var. Ama artık gündeminiz sanki teraziler şey olacak. Hani iş çalışma olacak. Yani farklı bir şeye de yönelebilirsiniz. Nasıl söyleyeyim? Hobiler de geliştirebilirsiniz. Spora yazılabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz ama artık sanki ilişkilerle ilgili tamam diyeceksiniz. Yani o da bitirmiş olanlar ya da ilişkisinde yorulmuş olanlar için söylüyorum. E, artık kafanızda sanki maddiyat, iş olacak ve kendinize zaman ayıracaksınız. 23'ünde sanki bitmiş olan ilişkinizden bir haber gelecek size. Ya da onun ailesinden olan haber gelecek. Gelecek olan haber ailesinden gelecek olan bir şey. Seviniyorsunuz. Çünkü dediğim gibi farklı bir şeye kaydığınız için işte iş hayatı ya da hobiler, o size mutluluk verecek.
Aranızda işte akrabalarıyla aynı binada oturan var mı bilmiyorum ya da çevresinde akrabalarından, işte eşinin akrabalarından işte aynı yerlerde oturan kişiler varsa bunların bazı sorunlarını duyacaksınız ya da size mi çok karışıyorlar bilmiyorum ama bazı böyle ne bileyim ayrılmışsınızdır, eşinizin ailesi sizin orada oturuyordur. Bulunduğunuz yerde, çevrede, binada bilmiyorum. Orası ile ilgili bir sıkıntı, bir kısır döngü var ama sizi o kadar etkilemeyecek ama siz de tabii ana fikir belki siz değilsiniz ama ortalığı karıştıracak olanlar daha doğrusu diğerleri. Sizinle ilgili bir şey yok ama siz de bundan rahatsızlık duyuyorsunuz. Size bakın yine çıktı. Size bir kapı açılıyor. Bu kapı mutluluk getirecek, farklılık getirecek ve farklı bakacaksınız hayata. Değişiklik yapacaksınız. Bu da sizin için o kadar iyi olacak ki sanki yeniden dünyaya gelmiş gibi olacaksınız sevgili teraziler. Bu bulunduğunuz çevredeki o kargaşadan bence sesinizi fazla çıkartmayın. Şöyle bir şey. Siz dahil olmayın. Ya da size karşı bir şeyse de sakin kalın. Galip olacak sizlersiniz. Mutlaka başarı, mutluluk sizinle. Evet terazi burçları. Bu hafta falımız bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.